Önünüzde kaza oldu 4-5 araba. Geriden dörtlünüzü yakın, çakarlarınızı yakın. Yolu ağırlaştırın. Herkes yolu ağır ağır ağırlaştırırsa arkadan girmeler yavaşlar. Örnek veriyorum, benim çok ileride de kaza olsa ben hemen dörtlümü yakıyorum. Adam bir uyansın, kendine gelsin. Ha, demek ki ileride bir şey var. Ne diyor bu adam? Dörtlü ne işe yarar? Ne oldu? Arkadakine diyorsun ki önde bir şeyler var. Dörtlünün anlamı budur. Yani adamı geçip de dörtlü yakıp da artistlik yapmak için o dörtlüyü koymamışlar. O dörtlünün anlamı arkadaşım senin önünde ve benim önümde bir şeyler oluyor. Biraz daha dikkat et demek. Oldu ya. Onun önünüzdeki araba kaza yaptı. Orada bir toz toprak, hemen dörtlünü yak. Geriyi ağırlaştır. Arkandan otobüs salmıştır, kamyon salmıştır. Her şey olabilir. Taksi salmıştır 180. Bugün Audi, Mercedesçiler soldan 200-220 ile gidiyor abi. O adamı nasıl durdurman gerekiyor? O adamı anca geriden hepimiz, şoförlük ve trafik birbirini tanımayan insanların anlaşma sistemidir. Lambalar, işte şeritler, tabelalar bunun için yapılmış. Biz hiç birbirimizi tanımıyoruz. Dünyada ilk defa bir araya gelmişiz ama belli kurallar içerisinde anlaşmak zorundayız. Benim çocuğuma, eşime, kızıma anlatmak istediğim ilk şoförlükten dörtlü. Dörtlüye elin yakın olacak. Bir şey mi oldu? Hemen dörtlü yok. Kendin kaza. Bir de zincirleme kazalarda yol güvenliğinin alınmadığı ile ilgili düşüncelerim var. En arkadaki araba istop ediyor. Hadi hayırlı işler. Arkadan gele. Sen burada kaza yaptıysan adam da aynı duygularla geliyor. Oraya gelip girecek. Sana girecek. Dörtlünü yok. Geriye sağlam psikolojisi. Kazada tabii insan bilincini bazen kaybedebiliyor. Sıkıntılar oluyor. Ne düşüneceğini bilemiyor. Ne olur orada ayık birisi sağdan inip 100-200 metre geriye koşup insanları ağırlaştırabilir. Her arabada reflektörlü mont olması gerekiyor. Her arabada reflektörlü şapka kişisel bakımlarınızın arasında bulundurun. Gidip de dünya kadar güneş gözlüğüne para vereceğinize, o da lazım ama bir tane de reflektörlü şapka, mont, yelek olsun ki kaza anında yolu, bu birbirimize yardımcı olmaktır. Allah korusun. Ocaklar sönmesin, yuvalar dağılmasın. Analar, işte evlatlar anasız babasız kalmasın. Buradan da herkese selam ederim. Anlatmak istediğimi belki anladılar, belki anlamadılar, bilmiyorum. Bu Reels'lerde sürat videoları atan arkadaşlara da istinaden beni seven takipçim 10 sürat aşağı gitsin. Yarım viteste aşağı insin, yarım vites aşağı rampa çıksın. Beni sevenler böyle yapsın. Zarar eden olursa gelsin beni bulsun. Yarım vites aşağı, 10 sürat aşağı gideceğiz abi. 140'la mı gidiyorsun? 130'a düşüreceğim Mehmet abin için. İnan bunun faydasını göreceksin. Sürat felakettir. Emniyet kemeri konularına girmiyorum bile. Ülke olarak emniyet kemeri sorununu çözdük. Artık emniyet kemeri olmadan araba sürmek bence ikinci sınıf insan gibi bir şey. Ben de öyle bazen takmıyorum. Araba uyarı veriyor ama arkasına takan var. İşte dolandıran var. Emniyet kemerini süs için turuncu yapıp da dandik malzeme kullan. Abi can her şeyden kıymetli. Kimse sana araban güzel diye başka şeyler vermez. Ama sağlıklı olduğun müddetçe topluma da dünyaya da herkese faydalı olursun. Durum bu. Ben kötü bir şey anlattım mı şimdi ya? Ben kötü bir şey anlattım mı ya? Biz sosyal medyada niye varız abi?
Ben bu konuda bir otorite olduğumu düşünüyorum. Belki mevkiim, makamım, rütbem yok ama trafikle ilgili sorunları günlük gözlemleyebilip ben gündüz sabahleyin tırıma binip akşam Taksim'le geri dönebiliyorum. Taksi süren adam, kamyon süren adamın psikolojisini bilmiyor. Ama biz taksi küçük arabaya, küçük arabaya taksi diyorum. Taksi süren adamı biz, çünkü kamyoncular taksi deriz. Aa, taksi gibi gidiyor adam. Gibiden geliyor da. Atasözü olma yolunda ilerliyor. Ben kamyonculuk ve otobüsçülük ve ağır vasıta sektöründe bir otorite olduğumu düşünüyorum kardeşim. Ben 4 yaşından 7 yaşında yola gitmiş biri, eski Bolu Dağı'nı, ondan daha önceki Bolu Dağı'nın yolunu görmüş biri olarak ve şimdiki Bolu Dağı'nın yolunu görmüş biri olarak ben bir otorite olduğumu düşünüyorum. Diyorum ki arkanızdan gelen bir bayan olabilir. Yeni şoförlüğe başlamış biri olabilir. Yani bayan olabilir dediğim bayanların acemi olduğuyla ilgili bir şey söylemiyorum. Telefonla çok şu an memleketimizin en büyük sorunlarından birisi telefonla oynamak. Ben de dahil trafikte telefonla oynuyoruz kardeşim. Ben çok zaman araba kendi gidiyor. Eğer var ya hafif acemi olsam veya yola duyarlı olmasa beynim çok kaza yapmıştım. Arabanın arkasından çok sokuluyoruz. Telefonla lütfen oynamayalım. Ya da bu Bluetooth'la mı konuşuluyor artık? Başka şeyler mi yapılıyor? Öyle bir sistemi. Çünkü bunun dönüşü yok. Önünüzdeki araba frene bastığı zaman sizin telefonla sadece bakıp da geri yola kendinizi vermeniz 4 saniye. 4 saniyede insan öndeki arabaya kavuşabiliyor. Tekrar söylüyorum. Kamyon, ağır vasıta, transit, küçük arabalarda bu sorunun olduğunu düşünmüyorum. Özellikle yeni jiplerde. Kamyon, ağır vasıta, transit tipi araçlarda, otobüslerde de yok çünkü o fabrikasyon iyi çıkıyor. Kamyon, otobüs, transit ve benzeri hafif ticari araçlarda arka lambalarımız lütfen lütfen canlı yansın. Ben geçen Samsun'a gidiyordum abi. İnan var ya 50 kamyon geçtiysem 30 tanesinin lambası sönük sönük salak sulak yanıyordu. Fark edemiyorsun ki kamyonu. Benim tavsiyem 4 stop takma. 4 sinyal, 4 fren, 4 park. Anladınız mı? Dörtlü stop seti. E şimdi adam yerli muayeneden geçmek için dandik bir şey çukura giriyor. Ampul yuvasından ampul gidiyor. Frene basıyor, öndeki görmüyor. E lamba yakıyorsun adama, ne diyorsun diyor. La baba lamban yanmıyor, haberin olsun. Arkandan biri girerse 50 sene kan parası ödersin. Gibi gibi. Tır şoförlüğü hakkında hiçbir bilgim yok yurt dışı. Ben bilmediğim konularda konuşmak istemiyorum. Tek söylediğim burada devletimiz de muayene istasyonları da buna dikkat etsin. Arabanın stopu çok iyi yanmıyorsa sıkıntı abi. Arka lambaların ve yan etek lambaların kesinlikle iyi yanacak. Sakarya'daki kaza gibi. Bir de haddimi aşarak bir şey söylüyorum. Her kamyonda gizliden de olsa seyyarda olabilecek bir şekilde çakar olması gerekiyor. Siste, karda, buzda kaza yaptığın zaman ona da mesela zincirleme kazalarda Sakarya'da da bu oldu. Tam ayrıntısını bilmiyorum ama.
100 metre ileride otobüsün biri yan yatıyor. Ona 20 tane tır giriyor. Arkasından 10 tane taksi giriyor. Herkes istop ediyor, arabadan etrafa iniyor. Dörtlü yakma yok, yol güvenliği almak yok. Ne oluyor? Sen 200 metre ileride olan kazaya 200 metre geriden dahil olabiliyorsun. O yüzden kamyonlarda özellikle çakar sistemi olmalı. Uzun, 16'lı, 18'li, uzun, çift taraflı, geniş yük yüklüyor adam, yalandan iki bayrak bağlıyor, yola çıkıyor, adamı görmüyorsun. Ben de küçük arabayla yolculuk yaptığımda bu sorunlarla Nevşehir'e gittim, Sakarya'ya otobandan gittim, Samsun'a gittim. Üçünde de aynı sorun vardı. Arabaların arkasında iyi aydınlatma yok. Şimdi trafik polislerimiz de arabada 4 tane çakar bilmem ne görünce hemen ceza. Abi yazmayın. Tamam, bu işin aşırısı sıkıntı ama kimsenin işine de karışmayayım ama. Şimdi o Çorum'u geçtikten sonra Samsun'un o arası nedir ya Amasya'ya kadar? Lamba yok, bir şey yok ya. Kamyon ışıl ışıl geliyor, yolu aydınlatıyor, yanını aydınlatıyor, refüjü aydınlatıyor, bariyeri aydınlatıyor, çukuru aydınlatıyor. Yolda köpek yatsa siyah köpek gece nereden göreceğiz? Kamyon en azından köpeğin yanından geçti mi orada yattığını görürsün bari. Yani aydınlatmada da biraz kanunların gevşetilmesi ama ciddi anlamda göz almayacak, karşıdan gelen insanların da gözünü almayacak şekilde bir düzenleme yapılması gerekiyor. Bu aydınlatmayla ilgili. Sadece muayene istasyonunda lamba yanıyor mu? Yanıyor. İleride gittik, ızgaradan geçerken ampul birbirine değdi, şase yaptı. Yani insanlar 2 sene boyunca sadece muayeneye gidince mi fren ayarı yaptırıyor zannediyorsunuz? Adamın freni tutmuyor da zaten yaptırıyor. Ama bu siste, karda, buzda, gece aydınlatması iyi olmayan yollarda lütfen aydınlatmalarınızı açın. Ben öyle yapıyorum. Geniş yük yüklüyorum mesela, çakarımı açıyorum abi. Niye? Ya arkamdaki bana gireceğine ceza yiyeyim, ne yapayım abi? Arkamdaki gelse bana girse ben adamı neyle ödeyeceğim? Ben lastiği alamıyorum, mazot koyamıyorum arabaya zaten. Bir de yola çıkmışım, bu mesleği seçmişim. Anlatabiliyor muyum? Yani ilerisi gerisi çok karışık işler. Teşekkür ederim Burhan. Çok onuru oldum. Dediğim gibi benim yollarda 2 aydır gördüğüm en büyük sorun şu. Kamyonların, ağır vasıtaların arka aydınlatmanın zayıf olması. Yalandan 2 lamba takıp da muayeneden geçip de okeylenmesi. Arkadan girmelerinde çok büyük sebeplerinden biri adamın kamyonu görmemesi. Sağda lastiği patlıyor adamın veya çişini tutamıyor. Ne yapsın? Sağa duruyor bir şekilde. Otobanda durmak yasak ama. Arabadan bir ses geliyor. Adam duruyor. 10 saniyede geliyor, 10 saniyede adam ona gireceği tutuyor. Farkında mısınız? Yani normalde o kamyon orada durmasa o taksi var ya, yolunda gidecek. Ama kaza olacak ya. Olacağı için geliyor adam, o bir dakikalık zaman diliminde geliyor, kamyonun arkasından geliyor. Şimdi kamyonla ilgili arka istetmeyle de ilgili biyotreylerle ortak bir çalışmam var. Kendi dorsemin arka istetmeliklerini kestim. Arkaya bir istetme, yaylı istetme sistemi yapıyoruz. Bir arabayı da, hurda bir arabayı da denemek için videolaştıracağım. Bu ayrı bir mesele. Tekrar söylüyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Aracınıza lüzumsuz aksesuar ve Görüntü kirliliği aksesuarıyla para harcayacağınıza aydınlatmalarınız en kaliteli lambalar olsun. Üçüne beşine bakmayın. Ayrıyeten yan etek lambalarınız ve yolu aydınlatacak alttan beyaz kendi çapınızda karanlık bölgelerde düğmeye basınca açabileceğiniz kanunlara uygun aydınlatma sisteminiz olsun. Yani 4 tane yanlıkla 2 tane arka yedili stopla bu iş olmuyor. Bu kazaların önüne geçemeyeceğiz. Çok zor. Ben bile küçük arabayla çok kaza atlatıyorum diyorum bakın. İnanın çok kaza atlatıyorum. Bakıyorum kamyona kavuşmuşum lan. Bugün ben BMW ile bile inan 90 süratle giderim. Antalya'ya 6-7 saatte zor gidiyorum. Samsun'a 6 saatte zor gidiyorum. Normalde 3 saatte inerim ben. Niye? Abi görmüyor mu kamyonu ya? Yani akşam olunca lan diyorum gözüm mü bozuk? Yok, göz testine de girdim ehliyet yenilirken. Güvenlik için para harcayalım. Aksesuar ikinci planda kalsın. Haliyle trafik polislerimiz, yol kontrol kuvvetlerimiz, güçlerimiz de bunu göz ardı etmeyecektir. İşte bakıyorum makine taşıyor adam, çakar takacak. Ha, tamam eyvallah. Ama şimdi oraya Hindistan'ın arabaları gibi de 72 milyon tane lamba takmanın bir anlamı yok. Tabii ki göz kirliliği falan onlar daha iyi bilir. Bu konuda otoritelerle toplantılar yapıyorlardır. Dediğim gibi lütfen aracımızın arka aydınlatması çok önemli abi. Arka aydınlatma çok önemli. 1, 2, yolda seyir halinde telefonla oynamayacaksın. 2, 3, kül tablanda su bulunduracaksın. Bak bu konu da çok önemli. Aracında kül tablasında su olacak abi. Veya bir bardağın içinde su olacak. İçtiğin tütün ürünü döşemeye düşer, temizlemeye çalışırsın, o an arabaya kavuşursun. Camdan atarsın, arkandan mazot yüklü tanker geliyordur. Arabanın işte yakıt dökülüyordur. Araba orada kırmızı ışıkta durur, sen tütün ürününü atarsın yanarken. Kırmızı ışıkta araba alev alabilir. Gaz kaçağı olabilir. Her şey TÜV'de muayene istasyonunda geçti mi iş bitmiyor ki. Asıl konu TÜV'den geçtikten sonra başlıyor. Yani diyorlar ya Müslümanlık camiye girince başlamaz, camiden çıkınca başlar diye. Gibi gibi. Bu konuyla ilgili bu konunun çok ses getireceğini düşünüyorum. Çünkü herkesin başından geçiyor bu olaylar. Herkesin okula çocuğu bırakırken bile bilmem neyi. Özellikle bu cam buğu önleyici, yağmurda suyu tutmayan önleyici ürünlerden bir tane alın. Ön camınızı devamlı bununla silin. Yağmur yetiştirmeyen yerler oluyor. Başka mevzular da oluyor. Buna ilgili milyonlarca şey konuşabilirim ama en önemlisi, en önemlisi, en önemlisi arka aydınlatmanız çok iyi olacak. Ağır vasıtalar, hafif ticarilerde. Yolda seyir halinde telefonla konuşulmayacak. Ben de dahil kendimi uyarıyorum. Ben de çok yapıyorum bu hatayı. 3. İçtiğiniz tütün ürünlerini camdan atmıyorsunuz ve aracın içinde, bardağın içinde su bulunduruyorsunuz. Pıst, söndürüyorsunuz, iş bitiyor. Öbür türlü yandı mı, söndü mü? 2 saat onunla uğraş, döşemeye düşmüş, üstüm yandı. Emniyet kemerini açıyor adam, bu sefer yoldan çıkıyor. Bir sürü hikaye. Trafik güvenliği için arka aydınlatma ve telefonla oynamak kesinlikle takipçilerime yasaklıyorum.
Telefonla oynamak, video çekmek, çekeceksen yanındakine ver çeksin seni. Bir de tütün ürünlerini boşa söndürmemek. Takipçime yasaklıyorum. Hadi hayırlı işler.